Ganstar Vegas'ın ikinci bölümüne herkese merhabalar. Bugün sizinle Ganstar Vegas oynayacağız. Gidelim bakalım şöyle. Ya oğlum. Şimdi bir çakacağım ağzının ortasına yapışacak yere ya. Ne bakıyorsun? Böyle bir şey yok yani. Yani beyler, bu ikinci bölüm önemli bir bölüm olabilir mi bilmiyorum. Bir dakika. Gelin biraz hamburger yiyelim. Sonra da oyunumuza devam edelim. Ben şuraya fark ettim. Şöyle. Gelin lan biraz. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Ben bu hamburgerciye giriyorum beyler. Bu adamları öldürüyorum. Polis gelince de kaçıyorum. Oğlum bunun başkanı yok mu? Uuu başkan ne yapıyorsun lan? Mal mısın oğlum sen? İnsan hamburger satar bize. Satmadığın için dövüyorum seni. Şşş. Ayak yaptı beyler. İki dakika oldu videomuz şu an. Gel lan buraya. Oğlum nereye gidiyorsun salak? Orada yemek mi var? Sen ne yapıyorsun lan orada? Tamam, bunu da öldürdük. Ana polis geliyor. Şimdi kaçacağız. Bak burada dövüyorum, polis geliyor, kaçıyorsun. Çok eğlenceli. Allah belanı vermeyeyim, geliyor.
Beyler geliyor. Lan arabaya binsene salak. Abi sen de bin. Abi nereye gidiyorsun? Abi seni ezeceğim ama özür dilerim. Ana parası düştü abinin. Bir bırakın lan beni. Salak mal ya, hepsi mal. Hiç akılları yok hans. Orada kaldılar. Bir de kaçtık. Oğlum biz kaçarız, hiç aklımız vardır. Adına merkez patlıyor, herkes sigara tapıp su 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 yaptım. Motor gitme. Şş, benim arabamı mı vurdun? Sana var ya sokarım. Bakın. Sese bakın ya. Bakın sesi gaza bak ilerlemeden. Bak ilerle ananı satayım. Yapıştım lan. Bakın. Sesini duydurtuyorum size. Bak böyle. Giderken de böyle. Sen, ben bir motoru bineyim, sen git hadi. Bay bay. Şöyle. Uuu, aya, aralarından geçtim. Çok güzeldi. Oha. <laughs> Fred amca öldü. Fred amcayı kaybettik. Sniper nerede? Ver bakayım sniper bana. Oo, ama bu arabadan vardı be koçum. Zaten bok gibi bir araba verdin ya. Ondan bende yine de vardı. Şöyle gidelim. Şu araba bak, ağzına sıçarım senin ha. Motor nerede lan? Ana motor nereye gitti oğlum? Oha motora bakın. Beyler bu videoyu atacağım. Oğlum yürü git. Oha. Oh, çok komik oğlum. O, oğlum. <laughs> Çok komikti ya. Araba arabanın üstüne, ama motor mu <laughs> arabanın üstüne çıkmış. Öleceğim ama ha. Bu video komik olsun diye düşün, diyor, yapıyorum ama öleceğim yakında göreceğim. Hop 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 hop. Şöyle ışığı biraz açayım da görün. Oo. Oo, çok güzeldi lan. Takla tut tukla yapacağım. Bu videonun başına onu koyacağım. Bir dakika. Şöyle. Çok güzel lan. Bu video takla tuklalı. Son dakikada takla tukla. Ana! Motor te ters kaldı. Beyler bakın. Gördüğünüz üzere motor ters kaldı. Az önce arabanın üstünde kaldı.
Ben öleceğim ama hadi Allah rahmet eylesin diyeyim şimdi de. Artık öleceğim ben. Şimdi bir, yine ters kaldı ya. Böyle bir şey var. Oha. Adamım kendini mo- motora attı yani. Bak bütün hızımla uçağın yanına gideceğim. Ay anasını sıçayım. Bakın bakın. Çok güzel beyler, izleyin. <laughs> Oğlum takla tukla ya. Vallahi takla tukla. Çok güzel lan. Çok eğlenceli oğlum. Takla tukla. Em, neyse beyler, em, iki saniyenizi ayırıp like tuşuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Em, beyler iyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.